Evet, Doktor X ailesi, ben Doktor Kemal Aslan. Bu videoda size karbonat ile gebelik testi nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce testi size anlatayım. Daha sonra bu test bir işe yarar mı, sonucu önemli mi onu söyleyeceğim. Şimdi test çok basit arkadaşlar. Bakın, sabah ilk idrarınızı biriktirin bir bardağa. Bir kaşık karbonat dökün. Bir de size göstermek için gebe olmayan idrarda da böyle bir kaşık karbonat dökelim. Burada arkadaşlar testin amacı şu: gebe ise kişi karbonat döktükten yaklaşık bir iki dakika sonra idrarda ne olacak? Bir gaz çıkışı, kabarcıklar, köpükler olacak. İşte bu gaz çıkışı varsa işte kişiler gebeyim diye seviniyor. Gaz çıkışı yoksa gebelik yok deniyor. Bakın burada gaz çıkışı oldukça belirgin. Bu zaten soldaki gebe idrarıydı. Peki bu test güvenilir mi arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Bu testlere hiçbir zaman tam olarak güvenmeyin. Çünkü bunlar çoğu zaman idrardaki asitlik, alkalilik derecesine bağlı, diğer maddelere bağlı. Aslında gebelikte pek bilgisi yok. Ama işte merak edilen bir konu olduğu için size bunları da göstermiş olayım. Peki ne yapacaksınız arkadaşlar? Gebelik şüpheniz varsa satın aldığınız bir idrardan gebelik testi ya da işte bir kanda gebelik testi ile gebelik testinizi yaptıracaksınız. Bunlara güvenmeyin. Peki gebelik testi ne zaman yapılmalı arkadaşlar? Bu da çok sık soruluyor. Gebelik hormonu oluşursa, yani gebelik oluşursa arkadaşlar bu hormonun kana ve daha sonra idrara geçmesi için belli bir süre lazım. Bu yaklaşık yumurtlamadan sekiz gün sonra başlar. on iki on üç güne kadar uzayabilir. Onun için beklenen adetiniz gecikmeden gebelik testi yaptırmayın. En az iki gün geciksin. O zaman idrarda, daha da iyisi kanda gebelik testinizi yaptırabilirsiniz. Daha erken yaptırmayın. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorularınızı yine videonun altından bana sorabilirsiniz.